Tsunamiler için basitçe deprem dalgaları diyebiliriz. Tsunamileri meşhur eden özellik, kimi zaman 30 metreyi aşabilen dalgaların kıyıya vurmasıdır. 10 metreden büyük dalgalar oluşturan tsunamilere mega tsunami adı verilmektedir. Peki dünyanın en büyük tsunami dalgalarının nasıl göründüğünü ve nelere sebep olduklarını merak ediyor musunuz? Eğer cevabınız evetse vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. Alaska Mega Tsunamisi 1958. Takvimler 9 Temmuz 1958'i gösterdiğinde Alaska'nın Lituya Körfezi'nde tarihin gördüğü en büyük tsunami vakası yaşanmış. Körfez'de bir depremin tetiklemesiyle yaklaşık 30,6 milyon metreküplük kaya ve toprak 914 metre yükseklikten hızla körfez sularına akmış. Ani toprak kayması dünya tarihinde bilinen en yüksek tsunami dalgasını oluşturmuş. 525 metrelik inanılmaz tsunami körfezde neredeyse bütün ağaçları süpürmüş, az sayıdaki bina tamamen yıkılmış. Nüfusun çok az olduğu bölgede sadece 5 kişi yaşamını yitirmiş. 2. Kamçatka Tsunamisi 1952. Şimdi ise rotamızı Rusya'ya çeviriyoruz. 4 Kasım 1952'de Rusya'nın doğusundaki Kamçatka'da meydana gelen deprem 9 şiddetindeymiş. Depremin yaşandığı Kamçatka bölgesi, Avustralya, Asya ve Amerika kıtaları arasındaki deprem levhalarının bulunduğu ve sık sık sismik aktivitelerin yaşandığı Pasifik Ateş Çemberi adlı bölgenin kuzey ucunda yer alıyor. Bu deprem 1900'den o yana kaydedilen en büyük depremler arasında yer alıyor. Can kaybına yol açmayan deprem sonucu oluşan 9 metre yüksekliğindeki dalgalar Hawaii'ye kadar ulaşmış. 1 milyon doların üzerinde maddi hasar oluşturan depremde can kaybı neyse ki yaşanmamış. 3. Valdivia depremi 1960. Dünyanın en büyük tsunamilerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada Valdivia, diğer adıyla Büyük Şili depremi var. Tarihin yaşadığı en büyük depremlerden biri olan Valdivia tam 10 dakika sürmüş ve şiddeti ise 9.5'miş. 1960 yılında yaşanmış olan bu deprem sadece Valdivia'yı etkilememiş. 700 küsur kilometre ilerideki Hawaii'yi bile etkilemiş. Ardından 25 metreye kadar uzanan tsunamiler oluşmuş ve depremin etkisi okyanus aşırı kıyılara da ulaşmış. 178 gigatonluk bir etki yaratan bu depremin şiddeti 1000 tane atom bombasının yaratacağı şiddetle eşdeğermiş. Tam 6000 kişinin hayatını kaybettiği bu facianın maddi hasarı ise bugünün parasıyla 4 milyar dolardan fazlaymış.
4. Vajont Barajı Mega Tsunamisi 1963. 1963 yılında İtalya'daki Vajont Barajı'nda dünyanın en büyük mega tsunamisi yaşanmış. Vajont Barajı aslında inşa edildiği tarihte dünyadaki en uzun barajmış. Yaklaşık 850 metre uzunlukta ve 262 metre yükseklikte olan yapı oldukça etkileyici bir mühendislik harikasıymış. Ancak başta çok görkemli olan bu devasa yapı birkaç sene içinde çağın en büyük çevresel felaketlerinden birine dönüşmüş. Barajın memba kısmında 9 Ekim günü 260 milyon metreküplük toprak kayması meydana gelmiş ve bunun üzerine barajı aşan 262 metre yükseklikteki 50 milyon metreküplük korkunç dalga yakınlardaki 5 köyü dümdüz ederek 2000'e yakın kişinin hayatını kaybetmesine yol açmış. Felakette barajın hasar görmemiş olması mühendislerin iyi iş çıkardığının kanıtı olarak değerlendirilmiş. Ancak şimdi bu devasa yapı işlevsiz bir şekilde dev bir beton yığını olarak öylece duruyor. 5. Sumatra Depremi 2004. 26 Aralık 2004'te Hint Okyanusu'ndaki Endonezya'nın Sumatra adasının batı kıyısında 9.1 ile 9.3 büyüklüklerindeki deprem Hindistan'da ve diğer çevre ülkelerde büyük can ve mal kaybına neden olmuş. 8 ile 10 dakika arasında süren bu büyük deprem aynı zamanda bugüne kadar ölçülmüş en uzun süre sahip deprem olarak kayıtlara geçmiş ve tüm gezegeni 1 santimetre hareket ettirmiş. Bu şiddetli depremin ardındansa okyanusta tsunami oluşmuş ve dev dalgalar başta Hindistan olmak üzere bölgedeki birçok ülkeyi vurmuş. 6. Japonya Tohoku depremi 2011. Japonya'nın doğu kıyısı Tohoku ise 11 Mart 2011 tarihinde 9.03 şiddetindeki depremle sarsılmış ve bu büyüklük bu zamana kadar Japonya'ya vuran en yüksek deprem olarak kayıtlara geçmiş. 6 dakika süren deprem sonrasında bölgede yüksekliği 40 metreye varan tsunami dalgaları meydana gelmiş. Şu an izlediğiniz görüntüler de bu dev dalgaların sadece bir kısmı. Binlerce ev, karayolu, bina haritadan silinmiş. 16 bine yakın kişi hayatını kaybetmiş, 2562 kişi kaybolmuş, 235 milyar dolarlık maddi hasar hesaplanmış. Artçı sarsıntılar 2015'e kadar sürmüş. Depremin etkisiyle ciddi zarar gören Fukushima nükleer santralindeki patlamayla yayılan radyasyon halen başta Japonya olmak üzere Amerika ve Avrupa'nın da hava sahasını tehdit ediyor.
7. Spirit Gölü Mega Tsunamisi 1980. 18 Mayıs 1980'de Amerika'nın Washington eyaletindeki St. Helens volkanı patlamış ve bu patlama sonucu dağın büyük bir kısmı çökerek toprak kayması meydana getirmişti. Yanardağın kenarındaki Spirit Gölü'ne aniden akan toprak seli 260 metre yüksekliğinde olağanüstü bir tsunami oluşturmuş. Maalesef bu devasa dalgalar yüzünden 57 kişi can vermiş. O ana ait görüntülerse dehşet verici. Eminiz kimse o an orada olmak istemezdi, öyle değil mi? 8. Endonezya Mega Tsunamisi 2018. Hint Okyanusu ülkelerinden biri olan Endonezya'da 4 Ocak 2018'de Hint Okyanusu'nda gerçekleşen şiddetli deprem sonrasında tsunami uyarısı verilmiş. Okyanusta gerçekleşen deprem sonrasında Endonezya kıyılarına tsunami dalgaları vurmuş ve kısa süre içinde ülkenin büyük çoğunluğunu yaşanmaz hale getirmiş. Çekilen görüntüler tsunami'nin nasıl büyük bir doğal afet olduğunu tüm gerçekliğiyle gözler önüne koyuyor. İnsanlık tarihinin şu ana kadar gördüğü en büyük, en güçlü tsunami dalgalarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi bu dev dalgalardan en çok hangisi şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.